Ne dün ne de başka bir gün. Ben hiçbir şey kullanmadım ve hiçbir şeyin bağımlısı değilim. Bakın o testlerin sonucu niye öyle çıktı bilmiyorum ama...
Bak yavrum, seni anlıyorum. Büyük bir travma geçirdin. Küçük bir köyden çıktın, burada bambaşka bir hayata girdin. Senin yaşında genç bir kız, bu tür tehlikeli kaçış yolları.
Benim kızım bir şeyden öyle kaçmaz. O test sonucu ne çıkarsa çıksın ben çocuğumu biliyorum.
Biz bu işin peşini bırakmayacağız. Gerekirse gider, bütün hastanelerde teker teker kan veririm. Benim kanımda madde falan yok. Hayal. Hayal sen söyle. Sen söyle, biz bütün gün beraberdik. Bir saniye bile ayrılmadık. Sen söyle. Sen gördün mü benim bir şey aldığımı? Söylesene Hayal, gördün mü? Ben bir şey aldım mı?
Benim çok kafam karıştı.
Kafam mı karıştı?
Evet. Evet lütfen. Yeğenin kızımızdan uzak duracak, anlaşıldı mı?
Hayal. Hayal. Hayal yüzüme bakıp söyler misin? Kafam karıştı ne demek? Hayal söylesene açık açık. Nasıl kafan karıştı ya?
Hayal, sen gel bakayım buraya.
Sen de mi? Sen de mi Hayal? Biz bütün gün beraberdik seninle. Sen de mi?
Lebrizdir. Lütfen konuyu daha fazla...
Ya Hayal bir şey söylesene.
Ya ne bileyim ben? Ne bileyim, tuvalete de beraber girmedik ya. Kabine de.
Yapma. Yapma Hayal. Allah aşkına söyle, ben bütün gün sudan başka ne içtim ya?
Hayat. Her şey içtiğin o su yüzünden. Ben çok üzgünüm. Ama İdil içtiğin suya uyarıcı madde karıştırmış.
İdil. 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 İdil açmak mecburiyetindesin.
Heh, abi, doktor beyin yeğeni olmasa biz çoktan yanmıştık ha. Haplamış mı ne yapmış kızı? Ha, gül sen deli deli gül. Ha. Tövbe tövbe. Musibetten hayır gördük ya Rabbim.
Ya kapa diyorum artık.
Ya tamam bak söz veriyorum sana atacağım. Eğer ters bir şey görürsen o zaman silersin, anlaştık mı?
Muhtemelen sileceğim. Hiç gerek yok böyle bir anıya.
Tamam o zaman dert etme, boş ver. Bu arada çok şıksın.
Gerçekten. Aa, ama çok ayıp aşkım.
Tamam tamam.
Görüntüler bir yana, İdil her şeyi itiraf etti zaten.
Yavrum, Hayat, ben sanırım sana bir özür borçluyum. Size de Ümran Hanım. Özür dilerim.
Ne diyeceğimi bilemiyorum Hayat. Günlerce özür dilesem yeğenimin verdiği zararı telafi etmez.
Sen beni şikayet et, ben de seni. Histerik kuzeninin öpücük öfkesiyle boğuşmaya hazır mısın? Volkan'ın yüzü yeterince kızardı. Bence seninki daha çok kızaracak. Ailece sıkı bir astım krizine hazır mısın?
İdil adına, kendi adıma ve hepimiz adına senden çok özür diliyorum.
Özrünüzü kabul etmiyorum Yıldırım Bey. Ne ben ne de kızım. Bunun bir özrü olamaz. Ya benim çocuğum ölebilirdi. Ya siz o zaman cenazesine gelip yeğeniniz için özür mü dileyecektiniz? Böyle bir şey olabilir mi? Ayrıca nerede? Nerede? Yeğeniniz nerede?
Ümran sakin olur musun?
Sakin olamam, çocuğum ölebilirdi. Ya böyle bir şey nasıl yapar? Neden yapar? Neden ya bu kötülüğü? Benim çocuğuma neden yapar?
Hiçbir neden yaptığı şeyi açıklamaz zaten.
Bana bir şey açıklamayacak. Açıklamasını polise yapacak. Yürü. Polise gideceğiz.
Ümran.
Karışma. Sen hiç karışma. Kimse karışmasın. Hayat hadi yürü gidiyoruz.
Ben şikayetçi olmak istemiyorum anne.
Ne?
İstemiyorum ben. Ben yalnız kalmak istiyorum.
Ben yarın uğrarım.
O zaman ben olurum.
Ümran, lütfen.
Sen gelsene buraya.
Günaydın Hayat Hanım.
Sen ne adi, ne fırsatçı bir şeysin ya.
Pardon, anlayamadım. Yanlış bir şey mi yaptım ben?
Ya sen bu evdeki herkesi aptal, bir kendini uyanık sanıyorsun değil mi? Ha ne haddine ya senin bilip bilmeden duyduğun her şeyi enişteme yetiştirmen ne haddine? Sırf enişteme yaranmak için.
Kıyamam. Teyzen keşkeğini yüzünden yedi mi paparayı kocasından? Hı?
Nankör. Sen bir de utanmadan teyzemin evinde.
Hayat.
Önemli değil Reşat Bey.
Ne oluyor burada?
Bu terbiyesiz enişte ama bu kız dün...
Hayat dedim. Yeter. Önce haddini bil. Lütfen önce haddini bil. Burası teyzenin evi değil. Dün gece her ne yaşandıysa ki ben dün gece için senden özür de diledim. Bu evde benim çalışanlarıma Umay Karaylık taslayamazsın.
Ama...
Yeter. Cansel. Sen işinin başına. Sen de hadi. Galiba hastaneye gidiyordun.
Bu cansel hassasiyetin ne zaman başladı Reşat'cığım?
Bu kızı fazla şımartıyorsun. Küçük bir taklitçi gibi evimde Umay Karaycılık taslıyor. Buna izin vermem. Hayatımda bir tane Umay Karay var. İkincisine gerçekten tahammül edemem.
Hadi be kızım, hadi be yavrum.
Karıcığım, karıcığım. Günaydın.
Sen ya senin ne işin var burada ya? Ne işin var?
Haberleri aldım.
Defol git, gelecek şimdi.
Dün kafası iyiyken hortlak diye yutturdunuz babasına. Şimdi ayıkken ne yapacak bakalım?
Ya geliyor, geliyor, git ne olur yalvarırım git. Tamam, ne istiyorsan yapacağım. Yalvarıyorum git.
İstediklerimi yaparsan uslu dururum.
Geliyor, geliyor tamam. Ne istiyorsan yapacağım. Ne istiyorsan yapacağım.
Kiminle konuşuyordun sen?
Kurye gelmiş de.
Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Sen iyi misin?
Ölüyorum açlıktan ya. Hadi gel bir an önce gidelim.
Her şeyi bırak. Bir de o küçük fareyle uğraş. Fare. Evinde fare varsa kapanında olur.
Annem sen iyi misin? Ha?
İyiyim ya. Açlıktandır herhalde.
Ya biliyorum hayale gücendin, eniştene gücendin, teyzene gücendin. Hayali biliyorsun. Çok iyi niyet, sana çok düşkün, çok seviyor. Yani kafam karıştı diyor. Belki de karışmıştır. Enişten de bile isteye kırmadı seni. Yani gençsiniz, deli yaşlarınız diye korktu adam. Teyzen de
Hatırlıyor musun? Sana odamı gösterdiğim geceyi. Burası benim odam demiştim. Sen değil demiştin. Orası senin odan değil. Haklıymışsın anne. Orası misafir odasıymış.
Daha ne kadar ben yokmuşum gibi resim yapmaya devam edeceksin? Hadi ama. Dün gece yaşlı cadıyı nasıl benzettiğimi görmedin mi? Hoşuna gitti, saklama. Hayat, seninle konuşuyorum, yüzüme bakar mısın?
Canım resim yapmak istiyor.
Hı hı. Canın çocukluk yapmak istiyor. Ama kendine gel artık. Karşında senin hayal yok.
Evet. Karşımda bir hayal kırıklığı var.
Ben sana güvenmiştim. Anneme karşı bile. Ama sen bana güvenmedin. Ben orada kendimi yırtarken sen ağzını bile açmadın, sustun. Bir acabam bile demedin.
Yani babamı gördüm diye iddia ediyordun Hayat. Daha ne yapmamı bekliyorsun?
Ya ben senden bir anne hassasiyeti beklemiyorum ki zaten. Beklemedim de. Ama beni dinlemeni bekledim. Ben seni dinlemiştim çünkü. Annemle ilgili en canımı yakan şeyleri söylediğinde bile ben seni dinlemiştim.
Bu konunun onunla bir alakası yok.
Var benim annem yapmaz dediğimde bile ben sana güvendim. Çünkü ben
Tamam, tamam. Ne yapmamı bekliyorsun? Ayaklarına mı kapanayım?
sadece, sadece güvenimi kırmamanı istiyorum. Sen benim teyzemsin. Benim için sadece Umay Karay değil. Adı Ümmü olan, mezarında taş bile olmayan, toprak olmuş gitmiş teyzemken bile ben senin gücüne, ben senin cesaretine hayrandım. Ben seni hiç tanımadan senin gibi olabilmeyi hayal ettim yıllarca. Babam bizi her dövdüğünde senin gibi kapıdan çıkıp gidebilmeyi hayal ettim. Ucunda ölüm bile olsa ben bunu istedim. Ve sen çıktın karşıma. O kömür karısı bir yıldan sonra sen çıktın karşıma. <laughs> Ölmemiştin. Yeniden doğmuştun sen. Ümmü'yü öldürüp Umay olmuştun. Bu ne demek sen biliyor musun? Kendini bildiğinden beri teyzesinin cesaretine hayran olmuş bir kız için. Bu ne demek sen biliyor musun? Sen benim sadece teyzem değil. Sen benim gerçek olan hayallerim, gücüm, kendime olan güvenimsin. Eğer ben bir gün sana güvenemezsem, senin kalbine, vicdanına, dürüstlüğüne güvenemezsem, Ben bir daha kendime de güvenemem. Ben bir daha kendi kalbime de güvenemem. Heh, anne ben de sana gelecektim.
Ah, ben de sana ya, bir şeyler konuşmak istiyorum da.
Tamam ama ondan önce sana bir şey söylemem lazım.
Ne?
Teyzemle barıştık.
Hı, iyi ne güzel.
Hadi gel, geçelim salona konuşalım.
Yok yok, ayak altında olmaz. Bahçeye çıkalım.
Olur.
Başaracaksın Umay. Başaracaksın. Her ne olursa olsun o kızın güvenini kırmayacaksın. Kırmayacaksın.
Bahçeye çıkalım mı Hayat? Daha rahat konuşuruz.
Siz ne konuşmak istiyorsunuz benim kızımla anlamadım.
Ümran lütfen artık lütfen.
Ne konuşacaksınız? Konu nedir diyorum Yıldırım Bey.
Konu Yıldırım Bey'in haddini aşması. Konu kendi çarpık geçmişine bakmadan başkasına ahkam kesmesi. Ya pardon da siz kim oluyorsunuz da buraya gelip beni sıkıştırabileceğinizi sanıyorsunuz ya?
Ya yavrum.
Hayat lütfen izin ver.
İzin vermiyorum.
Yavrum.
Teyzeme aşıkken annemle beraber olan bir adamın bana ahlak bekçiliği taslamasına izin vermiyorum.
Hayat. Ben annene aşıktım. Araya giren teyzendi. Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Ama sen de gerçekleri bilmek zorundaydın çünkü teyzen sana yalan söylemişti kızım.
Bu çirkinliği öğrenmek zorunda kaldığın için üzgünüm Hayat.
Yıldırım sus lütfen sus.
Annen beni bir kez susturdu. Bu sefer susmayacağım.
Yapma.
Gerçek hikayeyi duymak zorundasın.
Yapma ne olur.
Bu çirkin hikayenin asıl suçluları biziz. Teyzem ve ben. Tüm bu olan biten için çok üzgünüm. Hepimiz adına. Hepimiz adına çok üzgünüm. Benden nefret etmeye devam edebilirsin. Ben nefretini hak ediyorum. Ama annen bu öfkeyi hak etmiyor.
Ne diyor bu adam? Hı? Ne konuşuyor? Ne anlatıyor bu adam teyze? Hadi. Ya teyze hadi yalan söylüyor de. Ya seni kandırmadım de hadi. Ya hadi ya. Ya bile bile seni annene düşman etmedim de hadi. Ya bana bir şey söyle. Ya bir şey söyle ya. Anlatacaksın.
Ümran. Bırak üzülsün.
Beni neden kandırdığını anlatacaksın.
Artık yalana değil gerçeğe üzülsün. Yeter.